Günlerden Hasanpaşa köfte. Muhteşem bir yemek hazırlayacağım şimdi sizlere. Gelsin malzemeler. üç yüz elli gram dana kıyma, iki yemek kaşığı galeta unu, bir adet kuru soğan, bir adet sarımsak, bir adet yumurta, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, tuz ve karabiber. Püresi için üç adet patates, yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir adet yumurta sarısı, tuz ve karabiber. Hasanpaşa köftenin sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı kekik, iki yemek kaşığı zeytinyağı, su, tuz ve karabiber. Öncelikle patateslerimi elma dilimi şeklinde doğrayacağım. Suya attım. Suyuma biraz tuz ilavesi yapacağım. Patateslerim burada haşlanırken ben de şimdi Hasanpaşa köftenin yapılışına geçiyorum. Öncelikle soğanımı rendenin ince eliyle rendeleyeceğim. Soğanlarımı rendeledikten sonra bir kabın içerisinde kıymamı attım. İçerisine daha önceden rendelemiş olduğum soğanımı ilave ettim. Galeta unu ilavesi yapıyorum. Pul biberimi ilave ettim. Kimyonumu ilave ettim. Yumurtamı ilave ettim. Bir diş sarımsağımı ezeceğim. Tuz ve karabiber ilavesi yaptıktan sonra şimdi yoğurmaya başlayacağım. Köftelerimi yoğurdum. Köftelerimi şimdi Akçaabat köftesi tarzında yuvarlak bir şekilde şekil vereceğim. Haşlanan patateslerimi sudan aldım. Yağım burada ısınmışken hemen köftelerimi kızartmaya başlayacağım. Köftelerim burada kızarmışken hemen köftemin sosuna geçiyorum. Bir kaba salçamı ilave ettim. Kekiğimi ilave ettim. Tuz ve karabiberimi ilave ettim. Zeytinyağı ilavesi yapacağım. Birazcık su ilavesi yapacağım. Güzelce çırpma teliyle yardımıyla sosumu hazırladım. Köftelerim de burada kızarmışken fırın kabına köftelerimi aldım. Şimdi patates püresi için daha önceden haşlamış olduğum patatesleri blender'a aldım. İçerisine tereyağımı ilave ettim, sütümü ilave ettim, yumurtanın sarısını ilave edeceğim. Tuz ve karabiber ilavesi yapacağım. Bütün malzemeyi blenderda püre haline gelesiye kadar çekeceğim. Pürem hazır. Bir sıkma torbası yardımıyla köftelerin üzerine patates pürelerimi ilave ettim. Sosumu ilave ettim. yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar fırında pişireceğim. Şimdi sunum zamanı. Tabağımın ortasına köftelerimi yerleştirdim. Sosunu etrafına gezdirdim. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.